İşte çikolatalı, onu güzel çikolata çıkır içinden. He. Ondan bir de beyazından da koy. Arkadaşlar dün gelip burada yemiştim işte. Ee, bugün ee, Gölbaşı'nı terk ediyorum. Malatya'ya gideceğim. Gitmeden bir Maraş dondurmasını bir daha, bir daha yiyeyim dedim. Ee, dün çekmiştim işte. Buraya gelmiştim. Bu e, buranın sahibi abimmiş. Abim sizin isminiz neydi?
Ufuk.
Ufuk. Ufuk abimiz. Bura, buranın sahibi şimdi. Ufuk abi. Vallahi bilmiyorum abla.
Kapalı.
Ufuk abim bana şimdi güzel bir dondurma veriyor. Onu afiyetle yiyeceğim şimdi. Sama imalathanesi. Evet. İşte Maraş'ın dondurması yüzde yüz, yüzde yüz keçi sütünden yapılıyormuş.
Yüzde yüz geçti.
Çok lezzetli. Çekeceğim bir. Ablam da şunu bir çekeyim ben.
Buyur amca.
Ablamız bize kahvaltı hazırlıyor.
Hı hı.
Malatya'da evinde misafir oldum. Abim bizi evine davet etmişti. Gece, geceyi burada kaldık. Şimdi de ablamız kahvaltı hazırlıyor. Bu da çayımız. Bu da kaldığımız yer. Güzel bir ev işte böyle. Sağ olasın abla.
Bir şey değil.
Geceyi de burada geçirdim.
P K K'lı teröristler Mara ilçesindeki sivil yerleşim yerlerine füze saldırısı gerçekleştirdi.
Bu da ev yapımı yoğurt. Çok harika bir yoğurta benziyor. Bir tadına bakayım şöyle.
Muhaliflerin kontrolündeki ilçeye yapılan terör saldırısında can kaybı olmadı.
Tarihi kilise. Bu göbekten dön karşıya doğru gitti.
Tamam.
Tavukları biliyorsun.
Bilmiyorum abi, ben Kütahya'dan geliyorum. Göbekten döndüm.
Bura değil, bura değil.
Tamam.
Aşağıdaki göbekten dön sola doğru karşıya.
Tamam. Tamam. Ne kadar gideceğim buradan?
Karşıya geçtiği zaman şu ileride petrol var ya.
Tamam.
Petrol direkt ileri gittim o göbekten kime sorsan sana direkt gösterir.
Sağ olasın. Biz sanayinin oradan Göbek'te sola döneceğim demişti. Şimdi o Manastır'a, manastıra doğru gidiyoruz. Kilise miydi, manastır mı neyse. Bu da biraz da meydan. Buranın kayısısı meşhur olduğu için elin içinde kayısı.
Selamünaleyküm. Yani ben Kütahya'dan geliyorum da Türkiye'yi geziyorum. Ben bu tarihi kilise varmış. Çav
Abi e, tarihi kilise nerede ben sana söyleyeyim de çok karışık abi, bulamazsın ki.
nasıl nasıl yani?
Abi buradan dümdüz gideceksin.
Tamam.
Sola döneceksin abi.
Tamam.
Kavşaktan sağa döndün mü abi dümdüz devam et, zaten görürsün.
Tamam, kar he, karışık olsun, sorun değil. Biz tek Kütahya'dan geliyoruz.
Tamam abi.
Uzun yol bizim için önemli değil. Sa ismi neydi senin?
Kubilay.
Kubilay. E, e, Malatyalısın değil mi?
Malatyalıyım abi.
Ben de Adanalıyım, Kütahya'dan geliyorum.
Memnun oldum abi.
Ee, ben e, YouTube kanalım var.
Hı hı.
Onda yayın yapacağım. Sen de Gezgin Cafer'i beklerim. Abone olmanı.
Başımda gözüm üstüne abi.
Orada da izlersin. Şimdi senin tarif ettiğin adrese doğru gidiyorum.
Tamamdır abi.
Taşören Kültür Sanat Merkezi'ne geldik. Kiliseyi ararken karşımıza bu çıktı. Dur bakalım kilise neredeymiş. Arkadaşlar ben kiliseyi ararken burası zaten kiliseymiş. Ama ismini Taşören Kültür Sanat Merkezi olarak değiştirmişler. Buraya bir genç geldi. Ben de ondan öğrendim. Hadi günler gelin. Şimdi e, kilisenin içine girmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Şöyle bir etrafına tur atacağım. Burası kilise. Kilisenin içine girebiliyor muyuz? Bir arkadaşlara soracağım şimdi. Girilip girilmediğini de bilmiyoruz. Selamünaleyküm. Abi ben Kütahya'dan geliyorum. Ben bisikletle Türkiye'yi geziyorum böyle. Ee, bu kilise dedikleri yer burası değil mi? Buranın içine girebiliyor muyuz?
Evvela vacip oldu cümle işte her kula Allah'adır her kim ola evvelana. Her işi ezelidir Allah.
Tanıt abi kendini.
Malatya Yeşilyurt Gündüzbey Kozluk köyünden vişne ve kiraz sezonu ticaretiyle uğraşıyoruz. Telefon numarası, adres zaten yazıyor.
Kendinizi tanıtır mısınız abi?
İlyas Tunç, Malatya.
E, kendi imalatınız bunlar. Siz
Yok, biz köyden, akrabalardan alıyoruz.
adresiniz üstünde yazıyor da sen bir de kendi, kendi söyler misin adresini? Bura, adresi.
Adresimiz evet Malatya.
Malatya Kozluk Köyü.
Gündüzbey Kozluk Köyü. Evet.
Ee, bunun ticaretini yapıyorsunuz.
Evet.
Tamam. Tüm bunu izleyen arkadaşlar abimizin köyü bu adresine gelsinler, telefonda yazıyor. Sizin ne ihtiyacınız varsa Türkiye'nin her tarafına gönderiyorsunuz değil mi?
Evet.
Türkiye'nin her tarafına gönderiyor. Bütün kişilerin bu, bu işle uğraşan kişilerin abimiz yanınıza gelip e, orijinal meyvelerinden, kirazlarından istediğiniz Türkiye'nin her tarafına gönderiyor arkadaşlar.
Kiraz da fişne de.
Kirazda vişne. Bunlar e, gönderdiğiniz zaman insanlar içinden hiç şey çürük falan çıkmıyor değil mi?
Yok, yok.
Hepsi yani garantili veriyor.
Garantili veriyoruz. Evet.
Bu arkadaşınızdan iletişimimize geçmenizde fayda vardır arkadaşlar. Ver abi. Allah razı olsun.
Olunur ya.
Bak sandalyeleri, küçük sandalyeler var. Bak burada tablolar var.
Kişi telefonu da verin. Nasıl verin?
Memleket nere?
Tablolar var burada. Burası Mısır çarşısıymış.
Memleket.
Ad Adana.
Memleket nere? Adana.
Adana'dan geldim amca ben. Türkiye'yi geziyorum. Kütahya'dan geldim ben. Kütahya'dan bisikletten geziyorum öyle. Düşürme ama ha.
Sen bisikletle Adana'da geldin.
Kütahya'dan.
Çok iyi. Maşallah.
He.
Sen bunları süre sürebiliyor musun?
He, he.
Ne? Ben ayağım şey.
Sürerim.
Ağırdır ağa, düşürme ha.
Biraz gel bu tarafa sür hele sür.
Vay bu. Sen burada
Nas nasıl frenleri?
Dayı buradan Kütahya'ya kaç kilometre?
Çok ya onu.
üç yüz var mı?
Fazla ne üç yüz ya.
Rampa mampa var mı?
Çok rampa var.
Sesi değil mi?
Vitesli gider rampa mama dinlemez bu.
Allah Allah.
Ee, böyle geziyoruz işte.
Her yere gidiyorsun.
Her yere gidiyor.
Gezirsin.
He.
Arabayla gelen ya, bununla yorulur ya.
Yok şey yapmaz. Ya, Arap bunun zevki daha farklı ama.
Al al.
He.
Sen buradan Elazığ'a
Ya o bisiklet alıp götürmesin.
yok götürme, arabası burada.
Götürmez değil mi? He.
Buradan Elazığ'a kaç saatte gidersin?
Vallahi buradan Elazığ'a iki günde giderim.
yüz kilometre ha.
İki günde giderim.
İki günde.
He.
Belki bir günde de gidersin ya.
Yok, zevk alarak gidiyor biz.
Ha, yüz kilometre.
E ya otuz kilometre bir gidersin, otuz bir gidersin, kırk bir gidersin. Kamp yaparak gidersin yani. Kamp yaparak gidiyoruz yani.
Dinlene dinle. Sen teksin.
Tek gidiyorum ben.
He, böyle böyle güzel yerlerde çekiyoruz yani.
Ha.
He, senin ismin neydi?
Halil.
Halil. Ne iş yapıyorsun?
El arabacı.
He, el arabası. E, şimdi malzeme taşıyorsun.
He.
He, iyi maşallah Halil.
Ne yapalım?
YouTube'a atıyorum. He, çekeyim. Abi isminizi öğrenebilir miyim? Ha, çayım geldi. Bir daha çayım geldi. Sağ olasın yeğenim.
Şeyde buranın bak diyor. Şeyde kasap olur.
Şimdi çayımızı içerken abilerimizle tanıştık. Sizin isminizi alabilir miyim abi?
İsmi boş ver, isimsiz.
He tamam. İs, abim ismini gizledi. Sorun, sorun değil. İnsan olsun yeterli. Burada bir abimiz var. Burada bir abimiz var. Bunlarla
Bunlar hacılar, haca gidenler.
He, maşallah biz de hacıyız. Biz de hacı olduk maşallah.
Allah kabul etsin Allah.
Kabe'nin o güzelliğini, Hacer-i Esved'in güzelliğini.
Aynen, aynen, aynen.
Ya hepimiz inşallah gitmeyenler de gitsin yani.
Yani Allah nasip etsin abi.
Ya burada e, te Kütahya'dan çıktık. Doğu ve Güneydoğu'nu geziyoruz. Bizim gezmemizin amacı ne yani? Herhangi bir maddi menfaat değil. Sadece bu Doğu'nun güzel insanlarını tanımak için biz geziyoruz. on beş yıl, yirmi yıla kadar gelemiyorduk. Şimdi bayağı bir güzellik oldu. Geziyoruz şimdi. Şimdi buradan Elazığ'a gideceğiz. Elazığ'dan işte artık oranın rotasına göre Diyarbakır, Urfa, Siirt, Mardin oranın güzelliklerini gezeceğiz yani. Ya böyle bir abilerimizle tanıştık.
Just don't say it's love. You know it ain't sweet enough.